Previously on Filmler ve Filimler.
Aç lan kapıyı. Niye geldin? Niye yaşlamıyorsun lan sen anlat. Kımız, bal, yumurta. Serbest gezen olacak ama yumurta.
Seni amına kodumun götten bacaklısı seni. Yüzüğünü de seni de şimdi ha. Ver lan yüzüğü.
Şair.
Açık konuşsan aslında kelime kelime anlamıyorum ki.
Toparlan, yola çıkıyorsun. Nereye ya? Ödemiş köyüne. Neden? Yüzük, Karanlık Lord, Mordor seri okumadın mı amına koyayım?
Geç lan şöyle. Yüzükle böyle dolanılır mı oğlum?
Ne yüzüğü ya?
Cebindeki yüzükle.
Bende yüzük yok, bırak beni gideyim.
Sen bilirsin.
Aa, şimdi yaraydık. Kulu vallahu Allahu semet
Amin. Efendiler, şimdi yüzüğü ne yapacağımıza karar vermemiz lazım.
Edek o zaman, ne bekliyoruz amına kodumun yüzüğünü, ananı sikeyim.
Götlerinizi birleştirseniz benimki etmez. Götelek götelek
Yeşil Vadi'de küfür etmeyin lan.
Tamam ben götürürüm. Malum götü yere yakın olandan korkacaksın.
Amanın amanın yansın, ocağın barkın utansın. Anemin her bir yerine.
Morya'ya gidek, Morya'ya. Frodo aman Feridun karar versin. Bokum götümde dondu, gidek.
Allah.
Yine yürüyelim ya tabi. Bir ata binmeyelim. Madende yürüyelim. Mordor'da yürüyelim. Her yerde yürüyelim.
Hoş geldin Frodo. Zemzem içer misin?
Aynen içerim.
Bok iç Frodo.
Ormanda tek başına ne yapıyorsun lan? Seni ilgilendirmez.
Ters ters konuşma, o koca ayaklarını götüne sokarım senin, tamam mı çocuğum?
Git buradan. Sana güvenmiyorum.
Ben de bana güvenmiyorum. Gel lan buraya. Güvenmiyormuşmuş. Ver yüzü.
Git be pis adam. Git.
Senin ben anam. Frodo ne oldu?
Boromir saldırdı bana.
Cinsel anlamda mı?
Ne diyorsun Aragorn? Daha kötü.
Ne yaptı peki?
Yüzüğü almaya çalıştı.
Ha, götünden daha değerli diyorsun.
Birlikte uzun bir yolumuz var sen. Evet Bay Frodo, hadi atlara. At yok değil mi? Yine yürüyoruz amına. Amına koyayım, bir tırmanmamız eksikti.
Vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando.
Nereden dinledim konuyu pencerenin altında ya? Ne diyorsunuz Bay Frodo, Allah sen ya. Aklıma geldi öyle. Hayır, hiç mi çevresinden dolanacak bir patika yok ya buranın? Yok sem yok in. La Bay Frodo yakala yakala onu. Tuttum. Ananı Aa geldik. Hayır, inmek fazla kolay oldu. Tırmanmamız lazımdı. Ne var ki oğlum bunda bu kadar değerli? Nenemin okunmuş pirinci. Her türlü badireden korur. Senin bakliyatını sikeyim sen. Yüzüğü alacağız. Kuyumcuda bozduracağız. Temiz 1000 kağıt var. La street, bunu görüyor musun bunu? Ağzından sokar götünden çıkarırım bak. O açıdan biraz zor. Bay Frodo bari şu ibnenin sırtına binelim. 2 filmdir yürüyoruz ya. Oldu, sikelim bir de. Sikimiz erir. Geldik ya geldik. Aha şurası.
Yarım günlük uzaklıktalar.
Nasıl anladın?
Yolsuzluk kokuyor. Yürü yürü. O nazlı bakışlarla ne görüyorsun Legolas?
Günübirlikçiler. Mangal var. Sanırım tavuk kanat.
Ramazan Ramazan.
Öyle bir ordu kurdum ki Rusya'ya destek atsam Kiev'i almam 2 hafta. Evet. Ork evet. Güzel.
Aferin. 10.000 tane istiyorum. Sabah hazır olsun.
Başkanım biraz çok oldu gibi.
Sikimde olmaz. Sabah hepsi içtimaya. Kardeşim ne oldu anlat.
Yavaş lan yavaş. Yürek yemiş ibne durun diyor bir de.
Durun lan durun durun durun. Ne dedin lan adamlara?
Lan mı dedi?
Vallahi bir şey demedim. Burada Merry ile Pippin'e bir ufak sürtüştürmüşler. Buradan Malafat'ı görmüş. Sonra sürünerek kaçmış. Burada gelinlik giydirmişler. Tam burada kuşağını çözmüşler. Burada Pippin bu gece olmaz demiş. Burada bir tane ork donunu yırtmış ve ormana girmişler. Sikmişler deme. Vallahi ağzım varmıyor. Abi bizi nereye götürüyorsun?
Daha önce hiç Hobbit...
Abi götüme budak giriyor yalnız. Conk düzlüğü. Aa Gandalf. Aa Gandalf değil. Ak Gandalf. E sen düşmedin mi ya? Dualarla yaşıyorum. Efendim ilçe teşkilatından geldiler. Evi çay çorba yok mu ya? Bok iç Gandalf'cım. Ark başına yatmışın, kurbağalardan ürkmüşün. Kurbağa senin amelin. Gel seni üfleyeyim. Dinimiz amin. O büyüler burada yemez Hacı Gandalf. Dine dön putperest pezevenk. Efendim ben sizin sadık kulunuz. Seni amına kodum bok böceği. Teoden Arafat'a çıktık beraber. Şeytanı da taşladık. Sorun dinimizde değildi. Biz tam zındıktık. Senle ben hep çoktan yalandık. Daha ne diyeyim? Miğfer dibine gidelim o zaman. Amına kodumun at sikicisi. Adamlar yolda diyorum. Miğfer dibi diyor ya. Lan tipi sikişik. Uzaklaşma çok. Niye öyle diyorsun çocuğa? Ne çocuğu Bay Frodo resmen Kur'an yırtmış ya. Sen ne faşist adammışsın be. Herif dört kutsal kitabın üzerinde tırnak kesmiş. Peygambere bıçak çekmiş. Sen bana laf ediyorsun hala. Bak şuraya bir şey yapın. Karpuz gibi açıkta. Evet güzel. Yalnız şu delik çok sıkıntı ha. Beton beton dökün oğlum, patlatmasınlar burayı. Efendim şurada bir delik açarsak sanki kaleye sızabiliriz.
Bu var ya devrim niteliğinde bir fikir. Kitap yazmalı buna, kitap.
Gerçekten mi?
Milletin iradesini yok saydılar. Bizi ork diye, elf diye, insan diye, efendim cüce diye ötekileştirdiler. Peki şimdi ne olacak?
Ne olacak?
Millet ne derse o olacak. Yani sonuç olarak...
Oğlum Game of Thrones'ta da böyle olduydu. Arkadakiler hiç duymuyor ki yani. Hepimiz sonra ölüyoruz.
O kadar zırh giydik, kılıç kuşandık.
Senin Doblo'yu ne yaptın? Altını yatırdın mı lan?
Anladık herhalde ne olacak amına koyayım.
Hadi Allah yardımcınız olsun. Surda delik açtık mı tamamdır ha.
Beyler Rohan ne tarafta bilen var mı?
İnsan bir tabela koyar ya.
Böyle yürüyoruz ama. Baba ne diyorsun, kazanır mıyız? Vallahi hiç şansları yok. Peki sen umut olmadığı halde neden gitmiyorsun? Bence hala umut var. He var amına koyayım, bak el sallıyor. Aragorn'a vereceğim diye itibarımızı iki paralık ettin. Sordum sarı elflere, Arwen Aragon nerededir?
O ses ne be?
Sordum sarı elflere, Arwen Aragorn nerededir?
Efendim şehir saldırı altında ve biz gidemiyoruz.
Neden?
Saldırı altında çünkü.
Ha. Kaç dedin kaç?
Vallahi 10.000 kişi. Ork yani.
Tam mı 10.000?
10.000 3 olsa ne fark eder kral?
O zaman bir planım var.
Aa çok iyi, neymiş?
Savaşacağız. Veletleri ayak altında çekin. Kapıyı da kapatın. Sen kapının önündeki ayakkabıları al. Evde yok ıslansınlar. Kapıya da cumaya gittik döneceğiz yazdım. Nasıl fikir?
Kralım bugün perşembe.
İyi işte, tenha alıyor cami. Hadi Allah kabul etsin. Allah'ım zehir gibiyim vallahi ya. Kesin sikecekler bizi.
Lego hacı ne yaptın? Gimli nerede?
Buradayım la ibne.
Ha görmedim pardon. Ananızı sikeceğiz.
Ananızı sikeceğiz.
Ananızı sikeceğiz.
Ananızı sikeceğiz. Oğlum fena kudurmuşlar. Sen kimin anasına falan filan ulan? He, çok iyi oldu. Biz de kara kara düşünüyorduk o orku nasıl öldüreceğiz diye. Büyük dertten kurtardın bizi. Sağ ol amına kodumun evladı.
Az daha sağ. He, geliyorum.
Bu mu lan? Ben de bir sik var bunlarda sandım. Senin şom ağzına sıçayım Theoden.
Geliyorum amına koyayım.
Lan amına kodumun kolsuz Legolas'ı, vur şunu artık.
Geliyorum amına koyayım. Duvarınızı deleceğim. 10 dakika sonra. Kralım. Suru patlattılar.
Evet farkındayım, bir ses geldi.
Arka kapısı var mı buranın?
Bankam burası amına koyayım.
Ya bir geçit var ama.
Güzel, nereye çıkıyor?
Direkt hüküm dağına.
Lan o zaman el kadar iki tane sabi niye yalan ayak yolladık? Neyse bir planım var, dur.
Neymiş?
Atlara binelim.
Değil mi?
Müthiş plan. Şeytanın aklına gelmez.
İşte geliyoruz.
İşte geliyoruz.
Özel harekatız.
Özel harekatız.
Ya böyle 10.000 kişiye dalıyoruz ama hayırlısı.
İşte geliyoruz. Özel harekatız.
Özel harekatız.
Ay aydınlığı yerlerde. Neydi lan devamı?
Lan biz bunu 5. günün şafağı gelecek bizi kurtaracak diye bekledik. Dönmüş dolaşmış tek başına gelmiş.
Abi ne haber?
Pardon iki kişiymiş.
Ormanı kesersin ha? Amına kodumun Saruman'ı.
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. O bizim baraj değil mi ya?
Bay Frodo bakın 2 saattir ağzımı açmıyorum. Gık demedim. Ama dikkat ederseniz hala yürüyoruz. Bakın yapımcıdan 3. filmde kesin bir at istiyorum. Yoksa tek başınıza yürürsünüz hükümdağına kadar ha. Artık bu Allah'a şirk koşmuş veletle ne sikime giderseniz gidin. Beni ilgilendirmez. Yeter be. Yürü Allah yürü ya.